Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Yunus timleri ve cinayet ekipleri olarak durumundan şüphelenip durdurduğumuz bir araç içerisinde yapmış olduğumuz uygulamada suikast silahı olarak adlandırılan kalem tabanca ele geçirilmiş olup ayrıca aracın sol ön kapı iç kısmında yine bir adet siyah renkli ruhsatsız tabanca, tabancaya bağlı bir adet şarjör, şarjöre basılı vaziyette mermiler ele geçirilmiş olup araçta yaptığımız yine arka bagaj kısmındaki yaptığımız, yapmış olduğumuz uygulamada siyah poşet iç, siyah çanta içerisine sarılı bir esrar maddesi, yine bir adet ruhsatsız tabanca, şeffaf poşete sarılı esrar maddesi, yine silaha bağlı bir adet şarjör ele geçirilmiş olup.